Ha bu şey alkollü arkadaş ha. Buymuş zaten ya.
Ananın amanın aman.
Oğlum çocuklar yaya geçidinden gidiyor. Adam yaya geçidinden gidiyor. Dayamışsın gazı küküne kadar.
Ananın amanın aman.
Ama bir de küfür ediyorum baba yani hani.
Bacının amanın aman.
Hızım yüksek evet ama sinirlendiğim nokta sigara içerek umursamadan bana bakması. <laughs> Yani amına koyayım. Bela mı arıyorum baba? Adam işte yaya geçidinden kusursuz bir şekilde yürüyor ya. İster sigara içer ister bakar.
Ebenin amanın aman.
<laughs> Müzik sinirim bozdu. Bunu hep şeye bağlıyorum ben. O işte çarpsaydım korkusu. Yani basıyorsun ama bir noktada da o an adrenalin fırlıyor ya. Ulan diyorsun ya ölseydi ya bir şey olsaydı ya kaza yapsaydık. Onun tepkimesi bu aslında. Ama hala videoyu editlerken de ya tamam hızlıyım önemli değil. 400'e gidiyorum ama onlar da sigara içiyor. Baba sağlığa zararlı amına. Ha, az önceki dayı.
Hoppa vurdu. Arabaya vurdu arkadan. Bir şeyin var mı senin?
La kırmızıymış Tukan abicim, ağlayacağım şimdi. Ne kırmızı lan?
Yaşlı kadın, şey yapma da, agresif konuşma da. Gidiyor motorum bak.
Sakat adam geçiyor oğlum.
Nereden geçiyor ablacığım?
Önümden geçiyor. Adamın üstüne
Ha, ışık mı? Yaya geçidinin olduğu yer mi? Ona hiç dikkat etmedim. Ama bir şey söyleyeceğim. Yaya geçidinde zaten ışık olsa da olmasa da yayalar öncelikli değil mi oğlum? Yayanın her zaman önceliği var diye biliyorum ben.
Ya ben insan var mı yok mu, ışık var mı yok mu diye araç sürmüyorum mesela. Yaya geçidi var mı diye bakıyorum. Sinyalizasyon varsa ona göre çalışır. Görmedim. Işığı gördüyseniz bir şey diyemem.
Ama ben seni görmüyorum.
mi çıkayım? Bak kendisine dur dediler.
Önünü görmüyorum senin. Öyle yol verilir mi abla ya?
E ben ne yapayım? Bakacaksın o zaman ya.
Nasıl bakacağım?
Tamam, şey yapmayın, sıkıntı yok.
Önüne ben senin nasıl bakabilirim?
Allah.
Ben senin önünü
Tabii canım, şimdi mantıklı düşünürsen yaya geçidi olsa ışık varsa yayaya ışık, yayanın ışığı beklemesi lazım. Yeşil yanacak ki yaya çıkacak değil mi? Doğruyum. Işığın olmadığı yaya geçitlerinde öncelik yayadır. Işık varsa ışığı beklersin. Çünkü sen yeşilde giderken Kadıköy'de izledik ya geçen gün. Kalabalık vardı. Araçlara yeşil yanmasına rağmen insanlar karşıya geçiyordu. Adam delirdi amına koyayım hani bir salın. Oradaki ışık detayını ben görmedim. Yani eğer ışık varsa ve durum buysa o zaman motorcunun hatası da olmayabilir. Ben anlık tepkimi veriyorum arkadaşlar. Bir hatam olursa düzeltin.
Kardeşim adamı mı ezeyim?
göremem ki.
Bak sakat yaşlı adam geçiyor.
Tamam da.
Rica ettiler dur dediler, durdum.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok gülüm, sen de stres yapma.
Tamam abla, bir şeyin var mı arabanda?
Yok yok, ikinizde de bir şey yok. Şey yapmayın. Ne derler, telaş yapmayın.
Hayır yani su yüzüne çıkıyorsa adamın üstüne mi süreyim arabayı? Ezim geçeyim yani.
İkiniz de haklısınız, sıkıntı yok. Bir pasta cilalık işim var. Bir pasta cilalık işim var, şey yapma. Tamam, geçmiş olsun.
Korkmuş kadın hocası.
İnsan geçiyor burada, ezeyim mi adamı?
Ablacığım tamam, devam et.
<laughs> Ablacım tamam. Mesela benim videolarımı izlerken arkadaşlar ona sinirleniyor bazen. Mesela ben izliyorum, yorumluyorum kendimce. O benim fark etmediğimi fark ediyor. Mesela ışığı fark ediyor. Daha o an acaba bu konu hakkında uyarılır mıyım diye beklemeden aşağı inip yorumda yapıştırıyor bana, tamam mı? Amına koyayım ışık var neyi konuşuyorum falan diyor. Babalar bir sakin önce bir belki chat söylemiştir ben görmemişimdir. Önemi yok. Sen haklı çıktığında da ben haklı çıktığımda kahraman olmayacağız. Yorumluyoruz birlikte, sohbet ediyoruz yani. Bu kadar yükselmeyin. Bazı arkadaşlar görüyorum. Falan yapıyor böyle. Ya dur oğlum. Sen 155 misin amına koyayım? <laughs> Aa yat.
Ehliyet.
Selamünaleyküm.
<laughs> Neydi bir de sus lan bok muydu bir şey vardı. <laughs>
Kötü oldu.
Bok yasal. <laughs>
Kötü oldu.
Nerede görev yapıyorsun?
Teker yaptım bunu, ne yaptım?
Oy yalnız var ya. Öf, yüzdeki maskeler çok iyi. Abi selam, nasılsın? İyiyim. Pandik. Sen nasılsın?
Hocam bu seferlik mazur görseniz olmaz mı ya?
<laughs> Olur canım.
Bu seferlik sen bizi mazur gör.
Tabii efendim. <laughs>
Ya bir daha
Ay çok iyi muhabbet.
yapmam bunu size ben söz vereyim. İşe yetişmem lazım.
Tamam, teker yaparak işe gidemez.
Ya debriyaj elimden kaçtı diyeceğim, inanmayacaksınız.
Peki. <laughs>
Debriyajım kaçırıyor benim.
Yani.
Tamam bak, ben bundan, benim bu motorum var. NC'ye biniyorum.
Yo yo, debriyajım kaçırıyor benim.
KTM 390'a biniyorum.
Abi debriyajı bir kaçırıyor benim araba. Bir yaklaşık 60-70 saniye tek teker gidiyor.
Debriyajım kaçırıyor.
<laughs>
Ona göre kızacaksın o zaman. Şuraya bir imza alayım.
Kaç yazdın abi ya?
Atmayayım abi.
Valla yeni zam geldi. Kaç olduğunu ben de bilmiyorum.
Sen ciddi misin ya? Şuraya mı?
Aynen. İndirimi var.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Tamam hadi dikkat et debriyajı kaçırma.
Yine de
<laughs> Debriyajı kaçırma diyor. <laughs>
dikkat et, debriyajı kaçırma diyor. <laughs> Ya ama debriyajım gerçekten kaçırıyor benim. Tamam, yalan yok.
Tamam.
Teker
Ama oğlum bize anlatma onu. Anlattım polise zaten. <laughs> Biz biliyoruz mevzuyu.
bilerek yaptım ama debriyajım da gerçekten kaçırıyor yani gençler.
Aa bu az önceki mevzu.
Adamlar sıkıntı var mı ya? Kaza mı oldu?
Abi ekip çağırsana ya.
<laughs> Ne ekip ya.
Yok. Benlik vurmuş polis trafik karıştırdılar.
Bunu izlediğimiz için geçiyorum.
Kal böyle. Tamam kal böyle. Tamam. Ha hiçbir şey yapma, kal böyle.
İyi misin?
Kanka motorları çekin. Ya motorda bir şey yok.
Garibim ya. Düşmüş yerde motorda bir şey var mı diyor. Canını yedim. Evet bir de bizde şey yok çok. O araç arası mesafeye çok dikkat etmiyoruz. Zafer Akçay çok iyi abi izlersen. Zafer Akçay şey değil mi ya?